Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Resim çiziyoruz.
Sen ne çizdin? El mi çizdin Göktuğ? Sen ne çizdin?
Bir de gülücük çizdim.
Ejderha.
Tamam.
Ejderha.
Ejderha mı?
Hı.
Aa! Göktuğ ejderha canlanıyor.
Ana.
Kaç!
Kaç kaç
O da ne ya?
Kaç!
Koş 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 koş.
Ben bir gidip bakayım arkadaşlar.
Bakma. Bak burada. Güneş, kapıyı örtmeliyiz. Kapıyı kapat kızım. Kapat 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 kapat. Ejderha. İnanamıyorum Göktuğ, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Göktuğ'un burada kılıcı vardı ama kırılmış. Bir işe yaramaz maalesef.
Ama bunu tamir edebilirim.
O da Legolardan kılıç.
Edebilirsem.
İşe yarar mı dersiniz?
Yarayabilir.
Yarar mı Umay Güneş?
Benim, benim bir ilacım vardı. Ejderha yok edebiliyor. Belki deneriz.
Olur, tamam, hadi koş.
Deneyelim.
Şunu tamir edeyim mi?
Aç. Aç şuradan aç.
Benim şuradan.
Fırlat. Fırlat fırlat fırlat. Aç da fırlat. At.
Dur. Olmadı.
Hadi Göktuğ, hadi Göktuğ.
Olmadı.
Hala yapamadın mı?
Hadi hadi.
Ben aşağı bir şey getirsem.
Tamam olur.
Hızlı.
Koş. Dikkatli gitmelisin.
Ben de gitmem gerek. Ben ejderhayı burada oyalayacağım.
Olur. Tamam, hadi bakalım.
Ay, ay, koş. Gel gel. Şimdi ben ejder siz saklanın, ben ejderhayı buraya alacağım.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ondan sonra sen hemen sırası.
Hadi. Kapının önüne gelince hemen lazerli silahınla onu yok et.
Roketli, roketli.
Geldi, geldi, geldi.
Tamam. Aç. Yavaş yavaş.
Kardeşimiz.
Aç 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 Güneş aç.
Anneciğim!
Oh be.
Ne?
Uf, çak.